Merhaba arkadaşlar, herkese iyi çalışmalar diliyorum. Bu paylaşımda sizlere tarihin derinliklerinden bulup getirdiğimiz Mauser Kar 98'in minyatürünü tanıtmak istiyorum. Bunu koleksiyonuma dahil ettim. Koleksiyonumun eşsiz parçalarından bir tanesi de Mauser Kar 98 oldu. Güzel bir çerçeve. Çerçeve 70 santim civarlarında. Çerçevenin içerisini toz kadife ile kaplayarak hoş bir doku oluşturdum. Yine çerçevenin içerisinde tüfeğe ait süngüyü yaptım ve çerçevedeki yerine yerleştirdim. Tüfek gürgen ağacından arkadaşlar, boyut olarak 58 santim civarlarında, deri kayışı, metal aksamları tamamen demirden, parlak olmasının sebebi polisaj yaptığımız nikelaj kaplama imkanım olmadığı için paslanma ihtimali var. Onun dışında %85 oranında da benzerlik sağladığımı düşünüyorum. Sürgü hareketli arkadaşlar. Sürgüyü çalışacak şekilde tasarladım. Ancak şarjörü yapma imkanım olmadığı için sadece sürgünün hareketini gösterebileceğim sizlere. Sürgü kurulup tetik düşürülebiliyor. Ön kısımda süngünün takılacağı rayı da yaptım arkadaşlar. Süngü bu şekilde silaha bağlanabiliyor. Burada bağlantı gerdaneleri var. Ayarlı nişangahı var. Hemen arka kısmında deri kayışın bağlantı ayağı var. Mavzerlerdeki klasik olan dipçiğin yarılarak kayışın geçirilmesini ben de yaptım burada. Burada yine sürgünün sökülmesini sağlayan boşluğu benzetmeye çalıştım. Arkada dipçik kapağını yine metalden yaptım. Ve bu şekilde %85 oranında benzerlik sağladığımı düşünüyorum arkadaşlar. Bu koleksiyonumun güzel parçalarından bir tanesi oldu. Dediğim gibi 58 santim boyunda ve ağırlık olarak da hemen hemen 1 kilo civarında bir ağırlığa sahip arkadaşlar. Mavzerlerin tarihine değinmek gerekirse arkadaşlar 1800'lü yılların sonuna doğru gitmemiz gerekiyor. 1870'li yıllarda iki Alman kardeş William Mauser ve Paul Mauser adında iki Alman kardeş firmayı kurup Alman ordusu için silah üretmeye başlıyorlar. Almanya'nın bu tasarımı beğenip başka ülkelere satmasıyla da dünyada duyuruluyor. O yıllarda ülkemize de birçok sayıda Mauser giriyor. Biz de bu silahı çok seviyoruz. Bizim ordumuzda da çok kullanılan bir silah. Ve dünyanın birçok ülkesinde de kullanmaya devam ediyor. Ve hatta üretimi başka ülkelerde de yapılmaya başlıyor. Birinci Dünya Savaşı'nı Almanya kaybettikten sonra Versay Antlaşması gereğince bazı kısıtlamalara tabi tutuluyor arkadaşlar. Belli kalibredeki silahları üretmesi yasaklanıyor. Ve İkinci Dünya Savaşı'nın başlarına doğru Almanya silah üretimini geliştirmek için Meşhur Gewehr 98 modelini kopyalayarak Kar 98'i üretmeye başlıyorlar. Tek fark namlu boyu biraz daha kısa oluyor Kar 98'in. Bu şekilde anlaşma şartlarını delip silah üretimini artırıyorlar. Mauser Kar 98 arkadaşlar 1935'ten 1945 yılına kadar, yani 2. Dünya Savaşı'nın bitimine kadar 14 milyon adet üretiliyor ve savaş bitiminden sonra birçok ülkeye de dağılıyorlar. Almanya savaşı kaybettikten sonra bu silahlar başka savaşlarda da birçok savaşta kullanılmaya devam ediyor. Az sayıda üretilmiyor. 14 milyon adet küçümsenecek bir sayı değil arkadaşlar. Ülkemize de geliyor bunlardan. Biz bunları Kırıkkale fabrikalarında yanılmıyorsam lisans altında ürettik döneminde. Sonra da depolara kaldırıldı. Özellik olarak arkadaşlar klasik Mauser sürgü sistemi var ve sürgülü tüfekler arasında en güzel bolt aksiyon sisteme sahip olan tüfek olduğu iddia ediliyor Kar 98'in. Ağırlık olarak 4 kiloya yakın, 3.92 yanılmıyorsam kilo ağırlığında. 5 atışlık bir şarjöre sahip. Şarjör doldurması yine diğer Mauser modellerinde olduğu gibi beşli tarağın üstten bastırılmasıyla, sürgü kolunun çekilip kurulmasıyla başlatılıyordu silahın çalışma sistemi. Üzerindeki nişangah 2000 metreye ayarlı bir nişangahı var. Etkili menzili 800 metre, azami menzili ise 2000 metre arkadaşlar. Ancak tabii ki 2000 metreyi gözle görüp vurmak imkansız. Ben de burada ayarlı gezi yapmayı başardığımı düşünüyorum arkadaşlar. Orijinalindekine benzetmeye çalıştım. 5 atışlık şarjörde 7.92 mm çapında fişekler kullanılıyor arkadaşlar. Gayet güzel. Hatta dürbün takılarak keskin nişancı tüfeği olarak kullanılan bir silah oluyor Kar 98 modeli. Almanlar Avrupa'yı 2. Dünya Savaşı'nda ellerinde bu tüfeklerle işgal etmeye başlıyorlar. Tabi MP40'lar, Gewehr 43'ler de var o zamanlar ellerinde, ancak ordunun standart piyade tüfeği Kar 98 oluyor. Süngüsüyle beraber de meydan savaşlarında yararlılık gösteren bir silah oluyor. Bana sorarsanız Mauser'lerin içinde birçok Mauser modeli var. En güzeli yine Kar 98. Hatta 2. Dünya Savaşı filmlerinde bunu bol bol görme imkanımız var. Son dönemlerde yapılan birçok bilgisayar oyununda da Mauser Kar 98'den bahsediliyor arkadaşlar. Ben de koleksiyonuma dahil ettim bu modeli. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Dediğim gibi %85 oranında benzerlik sağlamaya çalıştım. Yine bambaşka projeler, yine bambaşka tasarımlar olacak koleksiyonuma dahil edeceğim. Onları da sizlere sergilemeyi düşünüyorum. Şimdilik elimizden gelen imkanlar dahilinde Kar 98'i yaptım. Hatta sürgüsünü de çalışacak şekilde tetiğe basınca düşecek şekilde tasarladım.
Eleştiriler ve yorumlara açığım arkadaşlar. Eksiklerimiz tabii ki var. Dediğim gibi elimdeki imkanlarla bu kadar oldu. Umarım bambaşka projelerde, yepyeni projelerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.